Molla Muhammed Cımzerkî'nin hayatı ve ilmi faaliyetleri. Son dönem İslam alimlerinden olan Molla Muhammed Cımzerqî, bin dokuz yüz otuz yedi yılında Siirt ilinin Kurtalan ilçesine bağlı Cımzerk köyünde dünyaya gelmiştir. Asıl adı Muhammed Ünsal'dır. Babası İbrahim Bey olup ailece Batman'ın Kozluk ilçesinden Cımzerk'e göç ettikleri için Cımzerqî nispesi doğduğu köye atıfla kullanılmaktadır. Molla Muhammed hakkında görev yaptığı köylere nispetle Fetle, Hola, Hacıye gibi lakaplar da kullanılmaktadır. Bu köylerin tamamı Diyarbakır ili sınırlarında yer almaktadır. Dolayısıyla her ne kadar aslen Kurtalanlı ise de ilim ve tedris hayatıyla Diyarbakır ile tanınmış ve anılmıştır. Molla Muhammed, küçük yaşlarda Elifba ile başladığı Kur'an-ı Kerim eğitimini kendi köyünde tamamlamış, bu süreçte ailesinin desteğiyle dini ilimlere yönelmiştir. Ailesi köyde okul açıldığında resmi eğitime katılması gereken kişi olarak hocanın kız kardeşini göndermiş, kendisinin medrese eğitimi almasını sağlamıştır. Kur'an eğitimini tamamladıktan sonra Kürtçe-Arapça bir sözlük olan Nubihara, Buçukan adlı eserle medrese ilimlerine giriş yapmış. Ardından Şerhul Muni gibi ileri düzey metinlere kadar tedrisatına devam etmiştir. İlmi tahsilini yalnızca kendi köyüyle sınırlı tutmayan Molla Muhammed, çevre köylerdeki tanınmış alimlerin ders halkalarına katılmıştır. İlk olarak Şeyh Adil'in ders verdiği bir köyde tahsiline devam etmiş, daha sonra Kurtalan'ın Çırre ve Avdon köylerinde Ohin şeyhlerinden Molla Muhammed Şirin'in Rahle'yi tedrisine oturmuştur. Bununla birlikte Bitlis'in Norşin bölgesinde de bir süre ilim tahsil etmiş. Ardından Kozluk'un Reştara köyü ve Tatvan'ın bazı köylerinde zor şartlar altında çoğu zaman samanlık gibi mekanlarda eğitimini sürdürmüştür. Zıvıngaşıkaka köyünde ise Molla Muhammed'e Zıvıngi'nin medresesinde tahsiline devam etmiştir. Molla Muhammed'in ilim yolculuğunun nihai durağı ise Silopi olmuştur. Burada bölgenin tanınmış alimlerinden Seyyid Hasanê Gırıkî'nin yanında icazet seviyesine ulaşmış ve ilmi icazetini kendisinden almıştır. Aynı zamanda hadis ilmi konusunda da Seyyid Hasan'dan istifade etmiştir. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda medrese tahsilini tamamlayan Molla Muhammed, Diyarbakır'a yerleşmiş ve bu tarihten itibaren hem Diyarbakır merkezinde hem de çevre köylerde müderrislik yapmaya başlamıştır. Aynı zamanda görev yaptığı köylerde imamlık da üstlenmiştir.
Takriben elli yılı aşkın süredir tedrisatla meşgul olan Molla Muhammed, yüzlerce talebe yetiştirmiş ve pek çok öğrenciye icazet vermiştir. Hayatının büyük bir kısmını ders halkalarında geçirmiş olması nedeniyle telif faaliyetlerine fazla zaman ayıramamıştır. Diyarbakır şehir merkezinde İslami ilimler alanında ders vermeye devam ettiği sırada iki bin yirmi beş yılının Nisan ayında Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Merhuma Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.